Denizin tam dibinde evim var. Ayağımı uzatsam denizin içindeyim yani. Anlayacağın iki ya da iki buçuk milyonluk bir kızım. Sen gelmiş bana diyorsun ki kasabanın içinde geniş bir daire. Başka bir şeyiniz var mı? Mırın kırın ediyorsun.
Araba var.
Markası ne?
Volvo.
Kaç model?
Vallahi
Vallahi mallar ne oğlum, bilmiyor musun modelini?
doksan altı.
Çöp. Ev kaç metrekare?
yüz altmış.
Brüt mü net mi?
Net.
Oğlum bak bir daha soruyorum. Brüt mü net mi?
Brüt.
Ha şöyle yola gel. Babanın yaşı kaç?
altmış sekiz.
Yok oğlum olmaz senden. Baban daha çok genç senin ya.
İki kere kanser oldu aslında. Prostat kanseri. Gitti gidecek derken geri geldi.
Başka bir rahatsızlığı var mı?
Yok.
Spor yapıyor mu?
Yapıyor.
Ölmez o. Yok.
Vallahi ölür. Cılız bir şey zaten. Üflesen gidecek.
Ya hadi ben kapatıyorum ya.
Akya, Akya ben sana aşığım ama.
Hadi kardeşim hadi herkes kendi yoluna.
Dur kapatma lütfen.
Çulsuz.
Gel.